Vazrib lehum meselen. Allah-u Zülcelal bazı kullarına misallar, örneklerle hakikatleri anlatır. Çünkü bazı sözden anlamayan insanlar, kulaklarıyla hakikati anlayamayanlar gözleriyle görünce anlayabilirler. Onun için örnekler verir Cenab-ı Hak. Bazılarının da ne kulağı duyar, ne gözü görür, ne kalbi düşünür. Zaten onları da kulluğunun dışına bırakmış. Layık gelen onları da hayvan seviyesine sınıflandırmış Allah. Ama daha şerli, çünkü hayvanın azabı yok. Onun azabı ebedidir. İki komşu varmış. Birisi Müslüman, birisi kafir. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَسَلًا رَجُلَيْنِ. İki kişinin örneğini, misalini onlara anlat bakalım. جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ. Bir tanesine, bir tanesine bir bahçe kaydettik. Bir bahçe bağışladık, verdik. Üzümden ve bütün meyvelerle onu süsledik, zinetledik. Min nehilin, hurmadan. Ve cealnâ beynehumâ zer'a. Bu iki bahçenin ortasında da büyük bir sahra tarlası vardır. Sular bahçelerden çıkıyor. Bahçe, tarlada onlarla beraber sula, sulanıyor. Kiltel cenneteyn âtet ükülâ. Bu her iki bahçe artık meyvelerini vermiş. Ziraat tarlasındaki mahsuller yetişmiş. وَلَمْ يَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا. Hiç ona eksik bir şey verilmemiş. Ne kadar verilecekse Allah hepsini vermiş. Hiç noksan vermemiş. Şimdi bu iki komşu. Birisi bu bahçeyi alırken büyük bir para veriyor. O birisi de Müslüman da diyor, ya ben bu parayı vereyim, cennette bir bahçe alayım. Bunu tasadduk edeyim. O cennetin bahçesinin ortasında muazzam bir köşk yapar. O da der ki ya efendi sağ söyleyeyim, ben bu kadar parayı vereyim, cennette bir köşk alayım. O haydi bekarmış, evleniyor, çok büyük masraflar yapıyor. O da diyor ya ben de bu parayı vereyim, cennet hurileriyle evleneyim.
Ondan sonra etrafında hizmetçi işçiler alıyor. O da diyor ki ya ben de bu parayı vereyim, cennetteki huriler, gılmanlardan hizmetçi alayım. Bunun etrafını bekleyecek efendi sağ olsun gençler, delikanlılar görevlendirmiş. O da demiş ki ya beni cennette muhafaza edecek gılmanları almak, kazanmak için parasını veriyor. Böyle bunlar yaşıyorlar. Ama belki her şeyi de Allah yoluna veren, kazayı hak bütün serveti elinden çıkıyor. Bir şeysi kalmıyor. Artık ailesi, çoluk çocuk perişan. Daha evvel bu beyinsizler böyle görürler, hep toz görürler ama yoldan aşağı düştün mü açtan ölsen tarafına bakmaz. Gavur bakar mı birisinin açtan öleceğim? Hiç duydunuz mu? Hem bunları dünyaya tanıtıyor bize, hem de Cenab-ı Hak Allah'a kulluk edenle etmeyenlerin arasındaki farkları. Birine kazanıyor, birisine kaybediyor. Ve feccerna hilâlehumâ nehra, aralarında da nehir akıyor, sulanıyor tarla her taraf. Ve kâne lehu semer. Ne kadar meyve varsa her türlü meyve de orada mevcut. Birisi olup birisi olmayan yok. فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ اَنَا اَكْسَرُ مِنْكَ مَالًا وَاَعَزُّ نَفَرًا. Şimdi bu Müslüman tar kalınca bunu tabii ki her ne kadar Müslüman değilse şunun dostlarını kabul ettikleri gibi o da tost biliyor. Yaklaşmış ona. Demiş, ne yaptın parayı senin, benden çok servetin var idi. O zaman kim mal versen gidersin sen. Ben sana bir şey vermiyorum der. Ene ekseru <clears throat> yuhaviru, karşılıklı konuşuyorlar. O soruyor, ne oldu, nereden geldi, nereye, ne yaptın bu serveti? O da anlatıyor. O da bu sefer övünmeye başlamış. Ve huve yuhaviruhu ene ekseru minke malen ve a'azzu nefera. Bak sen ne kadar akılsızsın. Benim şimdi ne kadar malım var, ne kadar izzetin sahibiyim, ne kadar çevremde delikanlılar, muhafazakarlarım, mahfuzlarım var ya, bunlarla övünmeye başlamış. Şimdi